Söz düzeyinde anlamın inşa yönü soldan sağa doğrudur. İşte göz, gözlük, gözlükçü. Cümlede ise tam tersi sağdan sola doğrudur. Türkçenin bu tipolojik özelliği gündelik hayatta şöyle bir algıya sebep olur. Türkçe elastiki bir dil. Anlamı değişebilir. Halbuki elastiki bir dil değil. Aslında Türkçe bizim bu noktada anlamı inşa edebilmemiz için bize avantajlar sağlıyor. O yüzden bizim incelediğimiz karar metinlerinin en büyük problemi uzun cümleler ve bizim hüküm dediğimiz, yani ortaokulda, lisede, üniversitede bize yüklem olarak öğrettikleri öge üzerindedir. Merhaba, Profesör Doktor Nezir Temur, Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Türkçe Eğitim Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2021 yılını Dünya Dili Türkçe ve Yunus Emre yılı ilan etmesi hasebiyle ülkemizde birçok etkinlik düzenlenmekte. Ancak Dünya Dili Türkçe ile ilgili etkinliklerin içerisinde bana gerçekten de beni mutlu eden, şahsımı mutlu eden, Türkçenin bir mensubu olarak, Türkçe için çalışan bir akademisyen olarak Kararların Dili adı altında akademide bir ders ve ders programı ihdas edilmesi. Bu derste yargı kararlarının içeriği, şekli, ifade biçimleri, Türkçenin tipolojik özelliklerini ne kadar yansıtabiliyoruz metinlere, kararların diline, bunları ele alacağız. Burada bir iyileştirme veya da daha da güçlü kılma yargı kararlarının temel hedefimiz. Tabii bu uzun bir sürece yayılacak bir proje süreci gerektirecek çalışmalar. Bu haseple böyle çok değerli, Türkçe için çok değerli, yıllardır konuşulan ama bir türlü gerçekleştirilemeyen ve hukukta reformun dillendirildiği yine bir yılda böyle bir kararın alınması ve uygulanmasında emeği geçen başta Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül Beyefendi'ye, akademi başkanına ve akademi çalışanlarına nezdinizde şükranlarımı arz ediyor ve kolaylıklar diliyorum.